Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hakkımda bilmenizi istediğim on şeyden bahsedeceğim. Hemen geçeyim mi geçmeyeyim mi? Hemen geçelim. Şu an bu arada söyleyeyim. Şu an etrafta kız eşyaları var ya. Şu an ablamın odasındayım. Tek müsait oda burası çünkü saat şu an bir. <laughs> Ben bu videoyu bir de çekme fırsatı bulabiliyorum. Büyük ihtimalle yarın falan editleyip atacağım. Geçelim birinci madde. Birinci maddemiz e, arkadaşlar ben e, bir Kuzey Yıldızı hikaye fanıyım. Bayağı bayağı seviyorum. Her cumartesi izliyorum ama bu cumartesi olmayacakmış. Onu öğrendim. Geçelim ikinci madde. İkinci maddemizde ben on iki, on bir yaşındayım. on ikiye gireceğim. Yani yaşımı söylemek istedim. Bilin istedim. Ee, üçüncü maddemize geçecek olursak ben önceden karanlıktan çok korkuyordum ama şu an korkmuyorum. Karanlıktan korkmak gerçekten çok kötü bir şey. <laughs> ee, dördüncü şeyimiz, maddemiz, ben şu an çektiğim şey tabletten ve tabletimin sürümü dört nokta iki nokta iki. Hiçbir ekran kaydedici programım yok. Amatörce, dünyanın amatörce e, YouTube şeyini çekmeye çalışıyorum. O yüzden sorunlar olabilir. Hmm, galiba beşte kalmıştım. Evet, beş. Ee, beşinci maddemizde ne örnek verebilirim? Hiçbirini hazırlamadım bu arada. Bir anda girdim şu an bu videoya. Hmm. Maddemi bulup geliyorum, hatırlayıp geliyorum. Pardon, hepsini düşündüm. Arkadaşlar buldum. Ee, adım Mustafa ve adım Mustafa Emir vardı. Benim iki adım var ve soyadım, soyadımı vermeyeyim, boş verin onu. Ya da vereyim, Hurmacı soyadım. <laughs> Çok da Hurmacı. Sakın dalga geçmeyin. <laughs> Ee, altıncı maddemiz ise ben Trabzonluyum. Yani Trabzon'un ilk böyle çocuk YouTuber falan olacağım herhalde. O yüzden açtım zaten. Hedefim oydu. İnşallah ileride çok iyi yerlere gelebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyelim buradan da bunu demişken. Ee, yedinci maddemizde de arkadaşlar ben benim ailem dört kişilik, bir ablam var. Zaten doğal olarak bir annem de bir babam var. Yani toplam dört kişiyiz. Biz bayağı kalabalık bir aileyiz. O yüzden yani öyle. Ee, sekizinci maddemiz o da arkadaşlar ben böyle ileride e, pilot olmak istiyorum. Yani savaş pilotu olmak istiyorum ama bayılıyorum uçaklara, F on altılara. Hatta şu an o konuyla ben çok ilgiliyim. Hani G kuvvetine falan onları full ezbere biliyorum. Hatta daha öğrenmedim. Ee, dokuzuncu maddem arkadaşlar ben beşinci sınıfa geçtim. Normalde hani geç verildiğim için beşinci sınıftayım ama normalde altıya gitmem gerekiyordu. Yani küçük gözüküyor, ola-, büyük gözüküyor olabilirim. Bilmiyorum, öyle düşünüyorum. Ee, onuncu maddemiz ve son maddemiz arkadaşlar ben gerçekten çok takıntılıyım. Hani Nasıl diyeyim? Bir şey beni rahatsız etmeyecek. Mesela yatıyorum ya, terlediğim zaman battaniye yapışıyor bana böyle. O battaniye benden bana yapışmayacak. Derece yani bir derecenin altındaysa, eksi bir, eksi iki ise bile battaniye bana yapışırsa o battaniye üstünden atarım. Ekstra bir madde daha eklemek istiyorum. Arkadaşlar ben YouTube kanalımda e, örnek aldığım kişi tabii ki Enes Batur. Enes Batur inşallah izliyorsundur videoyu. Ne olur izle. Abi ne olur izle. Ama izlemeyecek, boş verin. Şu an on iki on bir abone falanız. Ee, ama çok büyümek istiyorum. Videoyu bitirmeden önce bir şey söyleyeceğim. Eğer videoyu buraya kadar izleyen adam gibi adama, kral kral kral, kral, kral gibi krallar varsa, kraliçe gibi kraliçeler varsa aşağı ne yazabilirler? Gece videosu yazsınlar, tamam mı? Ee, gece vid gece videosu izleyenler ne? Bu videoyu sonuna kadar izleyenler bu e, videonun altına yorum olarak gece videosu yazıyor. Büyük ihtimalle ben bu videoyu yarın açacağım ve siz yine de yazın. Please. Yoruma ihtiyacım var. Gerçekten sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Abonem falan da düştü yani. En son on üç on iki falandık. Şu an on bir. Yani biliyorum çok az ama ben gerçekten böyle ileride çok büyük YouTuber'lar gibi olmak istiyorum. Yani hmm, biraz biz böyle yoksul gibiyiz ama çok da değiliz böyle, hani kirada falan oturuyoruz. Hatta şu an evimiz satılıkta. O yüzden destek olalım. Bin abone olalım yakın zamanda inşallah. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın bu videoya. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Bu kanala abone olup like atıp yorum yapanlara inşallah her istediği olur. İnşallah sevdiği kız ona açılır çünkü bana açıldı. <laughs> Şaka yapıyorum, dalga geçiyorum. Yani bilmiyorum bana açıldı ama ben onu seviyorum. Her neyse, çok uzattık. Bence kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.